Galatasaray'ın yıldızına sürpriz talip. Cimbom'da devre arası transfer çalışmaları başladı. Sarı Kırmızılı ekipte takıma yeni katılacak isimler haricinde takımdan ayrılacak isimler de merak konusu. Son olarak Galatasaray'da o isimle ilgili flash bir gelişme yaşandı. İşte detaylar. Sarı Kırmızılılar bu sezon şimdiye kadar on üç resmi karşılaşmaya çıkıp sekiz galibiyet alırken iki beraberlik ve üç mağlubiyet yaşadı. Cimbom'da önce Wilfried Zaha'nın Lyon'a kiralanması, sonra Kerem Aktürkoğlu'nun on iki milyon euroluk bonservis bedeliyle Benfica'ya transfer olmasıyla birlikte düzenli forma şansı bulmaya başlayan Yunus, performansıyla göz dolduruyor. Sarı Kırmızılı takımda devre arası transfer döneminde takıma yeni katılacak isimler haricinde takımdan ayrılacak olan isimler de merak konusu. Cimbom'un Faslı yıldızı Hakim Ziyech'i Katar ekibi El Garafa'nın ara transferde kadrosuna katmak istediği öne sürüldü. Transfermarkt verilerine göre Ziyech'in El Garafa'ya transfer olma ihtimali yüzde altmış olarak belirtiliyor. Güncel piyasa değeri yedi milyon euro olan Ziyech'in Galatasaray'la olan sözleşmesi Haziran iki bin yirmi beşte sona erecek. Cimbom'un ilk devre arası transferi belli oldu. Galatasaray devre arası transfer döneminde Schalke sıfır dördün genç yeteneği Mehmet Aydın'ı kadrosuna katmak için ciddi adımlar atıyor. yirmi iki yaşındaki futbolcunun sarı kırmızılı formayla sahaya çıkabileceği söylentileri hızla yayılırken Aydın'ın geçen sezon Trabzonspor'da kiralık oynadığı dönemde sergilediği başarılı performansla dikkat çekmişti. Sağ bek ve sağ kanatta görev yapabilen Aydın'ın çok yönlülüğü onu Galatasaray'ın transfer listesine üst sıralardan sokmuş durumda. Kaan Ayhan'ın zaman zaman yaşadığı sakatlıklar ve Jelert'in takıma tam anlamıyla adapte olamaması bu transferin gerçekleşme ihtimalini güçlendiriyor. Piyasa değeri yaklaşık bir buçuk milyon euro olan Mehmet Aydın birçok kulübün de radarında bulunuyor. Transfer söylentileri güç kazanmaya devam ederken Aydın'ın devre arasında Galatasaray ile anlaşmaya yakın olduğu iddiaları dolaşıyor. Transferin gerçekleşme ihtimali oldukça yüksek görünüyor. Galatasaray'ın bu konuda kararlı olduğu ve anlaşmanın son aşamada olduğu belirtiliyor. Eğer bu hamle gerçekleşirse Mehmet Aydın'ın sarı kırmızılı ekibin sağ bek rotasyonuna önemli bir katkı sağlayabileceği konuşuluyor. Cimbom'a İsmail Jakobs şoku. Galatasaray'ın yeni transferlerinden İsmail Jakobs sakatlığı nedeniyle ameliyat olacak. Senegal Futbol Federasyonu da oyuncunun sakatlığına dair açıklama yayınladı. Galatasaray'ın Monaco'dan kadrosuna kattığı İsmail Jakobs kısa sürede gösterdiği performansla beğeni kazandı. Yıldız futbolcudan sarı kırmızılılara kötü haber geldi. Joyors Esen'den aktarılan habere göre Jakobs sakatlığı nedeniyle hafta içinde ameliyat olacak. Haberde başarılı sol bekin dizinde oynamasına engel olmayan ancak ameliyat gerektiren bir problem olduğu belirtildi. Jakobs'un bu hafta içinde geçireceği operasyon sonrası birkaç haftalık tedavi sürecinde olacağı aktarıldı. Öte yandan Senegal Futbol Federasyonu Galatasaray Kulüp Doktoru'ndan Jakobs'un sakatlığına dair bilgi aldıklarını ve oyuncunun M R taramasının da bunu desteklediğini bildirdi. Galatasaray ile toplam altı maça çıkan Jakobs beş yüz yirmi üç dakika sahada kalarak bir asistlik skor katkısı sağladı.
Genç futbolcu takımdan ayrılıyor. Barış Alper Yılmaz için flash bir hamle geldi. Avrupa devi Galatasaray'ın milli futbolcusu için gözünü kararttı. İşte Barış Alper Yılmaz transferinde son durum. Süper Lig devi Galatasaray'da sezonun en tartışılan isimlerinden birisi Barış Alper Yılmaz oldu. Geçtiğimiz sezonu muhteşem bir performansla tamamlayan milli oyuncu yeni sezonda sarı kırmızılı formayla beklentilerin çok altında kaldı. Barış Alper Yılmaz'ın bu performans düşüşü camia içerisinde tartışma konusu olurken milli futbolcu cephesinde sıcak bir transfer gelişmesi yaşandı. Geçtiğimiz sezon elde edilen şampiyonlukta Galatasaray'ın en değerli isimlerinin başında gelen Barış, yeni sezonda ise saç baş yoldurdu. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Tottenham Barış Alper Yılmaz için gözünü kararttı. İngiliz basınından kulübe yakın kaynaklar Tottenham'ın devre arasında Barış Alper'i kesinlikle istediğine vurgu yaptı. Bu sebeple Londra ekibi Galatasaray'ın kapısını dev bir teklifle çalacak. Galatasaray'ın hedefi ise Barış Alper Yılmaz transferiyle Sacha Boey'in rekorunu kırmak. Önümüzdeki günlerde bu transferde sıcak gelişmelerin yaşanması bekleniyor. Galatasaray'dan Osimhen maskesi için açıklama. Cimbom satışa çıkardığı Victor Osimhen maskesinin spor yasası gereği maç günlerinde stadyuma alınmayacağını açıkladı. Galatasaray, Victor Osimhen ile özdeşleşen maskeyi kulüp mağazalarında satışa çıkarmıştı. Sarı Kırmızılılardan yapılan açıklamada bu maskelerin spor yasası gereği stada alınmayacağı duyuruldu. Sarı Kırmızılılardan yapılan açıklamada Büyük Galatasaray taraftarı Victor Osimhen'in ikonik maskesi Galatasaray Store'da büyük ilgi görmeye devam ediyor. Maskemize gösterdiğiniz yoğun ilgi için sizlere teşekkür eder ve güvenli bir maç keyfi için önemli bir hatırlatma yapmak isteriz. Spor yasası gereğince maskenin maç günlerinde stadyuma alınmayacağını bildirmek ister ve stadyum kurallarına uyum açısından da bu kuralın dikkate alınmasını rica ederiz. Güvenliğiniz ve stadyum kurallarına uyum açısından gerekli önlemleri almanızı önemli tavsiye ediyoruz. Keyifli ve güvenli maç günleri dileriz ifadeleri yer aldı. Transfermarkt mı, Fenermarkt mı? Transfermarkt'ın oyuncu değerleri güncellemeleri Galatasaray ve Fenerbahçe taraftarları arasında tartışma yarattı. Galatasaray'ın yüz milyon euro değerinde transfer ettiği Victor Osimhen dört maçta iki gol ve dört asistle yıldızlaşırken piyasa değeri şaşırtıcı bir şekilde yetmiş beş milyon euroya düşürüldü. Bu hamle Galatasaray taraftarlarını şaşırtırken platformun taraflı olduğu iddialarını kanıtlamış oldu. Sosyal medyada birçok taraftar Transfermarkt değil Fenermarkt yorumlarıyla tepkilerini dile getirdi. Öte yandan Fenerbahçe'de sezona hayal kırıklığıyla başlayan En-Nesyri'nin değeri yirmi milyon eurodan yirmi iki milyon euroya yükseltildi. Bu sezon on bir maçta yalnızca bir gol atabilen ve taraftarları hayal kırıklığına uğratan En-Nesyri'nin değer artışı da şaşkınlıkla karşılandı. Sosyal medyada birçok kullanıcı Transfermarkt'ın bu değişikliklerle alay konusu olduğunu belirtirken taraflılığınızı bu kadar belli etmeyin yorumlarıyla gündeme geldi.
Galatasaray'da yeni patron dönemi. Cimbom'da Okan Buruk'un geleceğine dair söylentiler sarı kırmızılı taraftarlar arasında büyük yankı uyandırdı. Trendyol Süper Lig'in son şampiyonu ve ligin zirvesindeki Galatasaray'da özellikle kararlarıyla eleştirilen teknik direktörün geleceği hala belirsizliğini koruyor. Buruk'un takımdan ayrılma olasılığının gündeme gelmesi taraftarları ve camiayı umutlandırıyor. Yönetimin bu konuda sessiz kalması ise soru işaretlerini artırıyor. iki bin yirmi ikide Galatasaray'a katılan Okan Buruk üst üste şampiyonluklar kazanarak taraftarların gözünde saygın bir yer edinmişti. Ancak son dönemlerde alınan sonuçlar ve genel başarısız görüntü büyük başarılara ulaşmak için yetersiz olarak değerlendiriliyor. Söylentilere göre Galatasaray yönetimi Okan Buruk'un yerine Zinedine Zidane'ı getirmeyi düşünüyor. Bu iddialar kulübün dünya çapında tanınmış bir teknik adamla çalışma isteğini açıkça ortaya koyuyor. Ayrıca Galatasaray kadar büyük bir kulüpte başarısızlığa yer olmadığını gözler önüne seriyor. Galatasaray taraftarları teknik direktör Okan Buruk'a karşı büyük bir öfke içinde. Geçtiğimiz haftalarda Kasımpaşa karşısında üç sıfır öne geçtiği maçta yaptığı mantıksız değişiklikler sonucu takımın üç üçlük beraberlikte sahadan ayrılmasına neden olan Buruk, Avrupa Ligi'nde de aynı hataları tekrarladı. Avrupa'nın en zayıf ekiplerinden biri olarak görülen Rigas karşısında iki sıfır öne geçen Galatasaray yine skoru koruyamadı ve iki ikilik beraberlik geldi. Maç boyunca takımın genelinde büyük bir isteksizlik ve ciddiyetsizlik gözlemlendi. Sadece Yunus Akgün'ün hırslı performansı taraftarların takdirini toplarken diğer oyuncular sahadaki etkisiz oyunları sebebiyle yoğun bir şekilde yuhalandı.